Herkese selam. Bugün Minecraft Survival dokuzuncu bölümdeyiz. Evet arkadaşlar, en son iki tane köylü ticaret merkezi yapmıştık. Ama ben onları ne yaptım? Çoğalttım ve yönlerini bu tarafa şey yaptım. Devamında siz de yaparız diye buraya kadar bıraktım. Size çıkardığım büyüleri göstereyim. Tüy düşüşü dört, servet üç, ipeksi dokunuş, patlama koruması dört, tüy düşüşü üç, bu da çıkmış. Önce bu çıkmış demek ki. Verimlilik üç, eklem bacaklar beş, kırılmazlık üç, ganimet üç, onarım, e, darbe beş, patlama koruması, yemleme üç, süpürücü kenar koruma üç, güç beş, sonsuzluk ve keskinlik dört, deniz şansı üç. Daha fazla kütüphaneci basar mıyım bilmiyorum. Daha ne çıkabilir ki? Onun için bu bölümde şu okçularla çobanları koyacağım. Ondan sonra şuraya bir yol yapacağız sizle beraber betondan. Hazırlıklarını yap. Şuraya sandık attım, bakalım burada neler var. E, zümrütlerimiz var. Onarım büyüsü, ganimet üç, keskinlik dört, ipeksi dokunuş falan filan, kitap. Şurada bir keskinlik dört büyüsü var. Bayağı çalıştım yani burada. Ondan sonra sınırsız yakıt buldum. Buradan aldığım ipleri yüne çeviriyorum. Ve hepsi burada. Üstten attığım zaman tak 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 onlar pişiriyor. Belki odun kömür atmaya gerek yok. Yani buradan alıp buraya vereceğiz. Olay bu. Burası da sorunsuz çalışıyor zaten. Ee, şimdi bir kemik tozu farmı değil de sistemi yapacağım. Neden yapacağım? Beyaz boya lazım. Şuraları kırmızı beton koyacağım. Kırmızı beton ayarlamıştım. Kolaymış yapımı. Betondan yapacağım. Ortasına da beyaz bir yol. Onun için şimdi e, kemik tozu sistemi yapmam gerekiyor. Şurayı kazalım şöyle bir üç blok. Arkadaş. Aynen. Şimdi iki tane sandığımızı koyuyoruz. Üstlerine iki tane huni. E, huninin üstüne de gübrelerin varilimizi koyacağız. Varil, gübre <laughs> varilin üstüne de konuşamadım lan. Hunilere koyuyoruz. Hunilerin üstüne de sandık koyacağız da. Bu taraftan koyalım. Şöyle. Ama keşke beraber olsaydınız. Nereye gittin? Ha, bunun içine gittim. Şurada. Şöyle yerleştirelim. Şimdi ben tohum mohum varsa atayım bunun içine. Şöyle bu var. Bu çalışıyor mu acaba? Aa, bu da çalışıyormuş. Bakalım üstünde buğday var da buğday atmayacağım. Toplayayım ben gerekli malzemeleri. Evet bakalım. Bu çiçek işe yarıyor mu çiçekler? Yarıyormuş. Bunları at baba. Elma yarıyor mu? Elma da yarıyor. At bunları o zaman.
Bakın çalışıyor şu anda. Sesleri duyuyorsunuz. üç tane kemik tozu yaptı. Buğdayları da bırakalım. Bakalım başka ne koyabiliriz. Bakalım neredeyse bütün yeşilliklerimizi, yiyecek içeceklerimizi veriyoruz. Bir dakika. Ha, bundan şey olmuyor. O zaman bunları hemen tohuma çevirelim. Atalım böyle. Bunlar dolsun baba. Bakalım bayağı işimizi götürür bu ya. Şuraya bir yapalım. Kaç tane yapalım? Aynen şöyle bir yapalım bakalım. Aynen. Bakalım nasıl gözüküyor. Ortası beyaz olacak. Bence güzel gözüktü ya. Hatta ben şimdi şey yapayım. Beton farmı varmış. Onu da yapayım. Arkadaşlar şimdi beton farmı yapacağım. Bunlar bana lazım. Nereye kursak ki farmı? Onu da buraya koyalım, kuralım ya bunun yanına. Biraz karman çorman oldu ama şimdi ileride çok gelişirsek hepsini ayrı bir yer yaparız özel. Ne diyorsunuz? Şuraya mı kursak? Burası iyi gibi ya. Şimdi iki buraya böyle yapıyoruz. Her zamanki gibi. Sonra bunun üstüne huniyi koyuyoruz baba. Ve buraları kapatıyoruz. Sonrasına buraya bunu koyduktan sonra tahta basamağımızı şuraya bir tabela koyuyoruz krallar. Ondan sonra şuraya bir toprak koyuyoruz. Buraya bırakıcı.
Buraya da bir gözlemci koyuyoruz. Evet, gözlemci koyduktan sonra üstlerine ee, redstone tozu koyuyorum ve buraları kapatıyorum. İsterseniz top, toprağı da kırıp bunu böyle koyabilirsiniz. Şimdi buradan suyu koyuyoruz arkadaşlar. Ben önce bir A F K bırakmayacağım. Kırmızı bir e, betonu sağ, sağ tığa alıyoruz. Sağ basılı tutuyoruz. Solda basılı tutuyoruz. Sağ basılı, sol basılı. Biraz çoğaltmamız lazım. Sonra A F K bırakacağız bunu. Bakalım ne kadar veriyor bize. Verimlilik de var. Ganimet de var. Bakalım. Yine aynısını verdi. Bu farm çalışmadı. Yine olmadı arkadaşlar. Bu farm çalışmıyor ya. Ben hemen kum ve çakıl toplayıp geleyim. Evet, ben e, çakıl ve kum topladım. Biraz da boyamız var. Bunları hemen olabildiğin kadar çimentoya dönüştürelim. Buradan da bunları alsak beyaz boya oluyor galiba. Hı, beyaz çimento tamam. Şimdi buraları kazalım iyice. Evet, şimdi şu ortadan bir beyaz çimento çekelim hemen. Aynen. Buradan da kırmızı beton çekelim. Çok güzel durmuyor mu ya bu renk? Betonlar güzelmiş aslında ha. Aynen. Şimdi buralara çimento yapacağız. Şimdi bu çimentoları betona çevirmek için su dolduracağız arkadaşlar. Bilmeyen varsa. Tak. Bakın. Şuradan da alalım. Alalım. Beton oldu, gördünüz mü? Bakalım. Alalım. Koyalım. Niye alamıyorum? Aldım. Bakın hepsi betona dönüştü. Nasıl oldu? Bence çok güzel oldu. Oldu ha. Çok farklı gözüküyor. <laughs> Yukarıdan bakalım bir de.
Aynen, çok değişik gözüküyor. Hatta bu bunların üstüne böyle yün koyarız. Güzel olur. Rengarenk olur. Şimdi ne kaldı? Ben bu farma bakacağım arkadaşlar. Ee, şu an olmadı ama galiba bir daha deneyelim ya. Galiba bunu A F K bırakmak gerekiyor. Şöyle yapalım. Böyle sağ tığa basılı tutuyorum. Şimdi sol tığa da basılı tutacağım. F üçte yapacağım. Bakalım işe yarıyor mu? Bitene kadar bakalım. Aa, çalışıyor. Ee, ama sürekli aynı parça geliyorsa bana. Bir dakika bir deneyelim bakalım. Evet bakalım. altmış dört tane, otuz iki tane. Oo, işe yarıyor lan. Demek ki F üç T'de bırakmak gerekiyormuş. Aynı renkteki, e, çimentoları koyuyorsunuz buraya. Evet. Yani evet, böyle işe yarıyor. Peki ben bir şey daha deneyeceğim. <laughs> Şimdi buraya bunu koysak. Bu kadarcık olsa bile yetiyor mu? otuz sekiz tane de yetiyor mu bize baba? Ha, su olduğu için hemen betona dönüyor. Bakalım. Hani çok malzeme yapmaya gerek var mı? Ben onu öğrenmek istiyorum. İki stek yetiyor mu yani? Bakalım. Evet. Olay bu. Ama buradan da bitmiş tam. Demek ki bunu tak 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 çaktık mevzuyu ya. Çimentoları koyuyorsunuz. Buraya da çimento koyuyorsunuz. Aynı renk olması. Sağ tık basılı, sol tık basılı, F üç T. Olay bu kadar. Şimdi şu mesela ip, iplikçileri buraya alabiliyoruz mu? İplikçi Nedim'i. Şunu şöyle boşaltalım. Sen gel baba. Bakın ben böyle yaptım. Buraya gelecek var mı mesela? Şu an birisi buraya geliyor. Şöyle koysam bunu. Tak oturdu, anladın mı? Şunu alayım. Şu yolları düzeltmem lazım benim ya. Hemen bir yolları düzelteyim. Evet. Şimdi la sen binmeyecektin ya. Şöyle yapalım. Neyse tam yerinde durdun ha. Lan çıkmayacaktın orada işte. Git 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 git. Aynen. Tamam, çok kolay oldu lan bu. Şimdi şurayı şöyle yapıyoruz. Git biraz daha baba. Tamam. Bu çok kolay oldu ya. Burayı kıralım. Ne veriyorsun bize sen? Ha, tamam, burayı kırmaya gerek yok. Şimdi seni de alalım bakalım.
Sen böyle gel. Şu an bunlar toplantıya gidiyor. Biraz bekleyeceğiz. Şu toplantıyı bozabilir miyim ben zile bassam? Evet, bunlar geldi, birisi oltaya yakalandı. Hemen hallediyoruz. Şimdi arkadaşlar ya abi sen binmeyeceksin bak. Böyle boş bırakırsanız bunları böyle olur. Bin hadi. Heh, aferin. Ya git git. Vallahi seni de keserim şimdi ha. Bunun üstünü kapatıyoruz. Aslında şöyle yapabiliriz ya. Madem bu da burada. Madem pembelisin. Ama bununki nerede olacak? Bu buradaysa bu da burada olacak. Seninki de burada olacak. Şöyle yapalım. Sizin aranıza duvar öreceğiz. Sen buraya geleceksin. Biriniz geçin şöyle, hadi geçin. Gel sen şöyle. Aferin, bu kadar basit canım benim, aferin. Şunu öyle bir yapmam lazım ki. Aynen, tamam. Aa, burayı da kapatmam lazım. Git oraya. Git git, canımı sıkma. Sen de git. Git şöyle, git şöyle hadi. Aynen. Git oraya. Ulan ne uyuzmuşsun sen ya. Git canım benim oraya git. Gel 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 gel. Hoppala. Heh. Tamam. Oh. Ne kadar uğraştırdı ya. Bunları tek tek yapmak lazım. Bakalım fazlalık var mı? Tamam. Siz buradan çıkamazsınız zaten. Şimdi bu okçuyu alacağız buraya. Şuraya bir sandal koyuyoruz. Sen gel böyle. Git şuraya, git hadi git. Git. Sen bunlardan değil misin? Şöyle yapsak. Okçu mu bakalım? Aynen. Diğer okçu kardeş de gelsin. Bakalım oldu mu? Oldu işte ya. Şu köylü farmını şuraya alayım. Ve doğan köylüler hepsi ee, burada doğsun büyüsün. Bak o ne yapıyor orada mesela o köylü? Onu ben alabilir miyim şimdi? Beni görüp yanıma gelebilir mi? Gelirse ona çok güzel bir meslek vereceğim. Gel bakalım. Gel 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 gel. Aferin. Bak şimdi sana öyle bir meslek vereceğim ki. Haritacı yapabiliriz ya. Seni haritacı yapalım biz. Seni haritacı yapalım ya.
Sen niye bunu almıyorsun? Heh, oldu. Tamam. Arkadaşlar yoruldum ya. Bakın bir beyaz kedi daha gelmiş. He, bakın size bir şey göstereceğim. Bakın burada kim var? Huhu. Hadi uyuyalım. Evet, bu bölüm ne yaptık? Buraya kemik tozu farmı gibi bir şey yaptık. Farmı değil de. Sonra çimento farmı yaptık. Bu gerçekten işe yarıyormuş. Olay F üçte arkadaşlar. Sonra köylü merkezi yaptım. Burasını ben zaten arada yapmıştım. Çıkarmadığımız büyü var mı bilmiyorum. Varsa yorumlarda yazın. Burayı da işte okçuları, mokçuları, o büyücüleri hepsini koyacağım. Bence güzel olacak burası. Şu an baksana sanki bambaşka duruyor ya. Sanki e, mod oluyor ya, onun gibi duruyor. Evet, çok köylü sesi var. Evet, dokuzuncu bölümümüz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.